Selamlar millet, ufak bir duyuru yapıp daha doğrusu cevap verip sizleri N B A finalleriyle baş başa bırakacağım. Aslında videolar aksamıyor, elimden geldiğince her gün video atmaya çalışıyorum. Ama geçtiğimiz günlerde anneler günüydü ve ben, e, anneme sürpriz yapmak için Burdur'a gittim. O yüzden video atamadım. E, sosyal medya hesaplarımı takip etmeyenler var. Instagram'dan, Snapchat'ten, Twitter'dan, Facebook'tan, Facebook grubumuzdan bunları duyuruyorum. E, videoların neden gelmediğine dair ki önemli bir şey olmadığı sürece her gün video gelecek. E, o sosyal medya hesaplarımı takip ederek benden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim dedim, merak etmeyin yani videolar düzende, iyi seyirler.
It's game time, Prez. I hope you guys been practicing.
You kidding me, man? Stay ready so you ain't got to get ready.
Uh, I hate to have to be the ones to knock you guys out, but hey, somebody's gotta do it.
Okay, well, we'll see. Trust me, I have no intention of starting my summer vacation early.
Okay, may the best man win then.
May the best man win. And that's gonna be me.
N B A finallerinden hepinize merhaba değerli basketbol severler. Staples Center'da yedi yıl sonra bir kere daha N B A finallerini göreceğiz birazdan. Cleveland, Los Angeles Lakers finali başlamak üzere. Ernie Johnson'ın dediği gibi iki tane takım var ama sadece bir tanesi bu şampiyonluğu kazanarak evine dönecek. Ve N B A finallerinin ilk maçı hava atışıyla başlamak üzere ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Timofey Mozgov ve Tristan Thompson'ın hava atışından sonra ilk hücum bizden gelecek N B A finallerinde. Brandon Ingram perdeyi yapamadı orada. Yiğit'i görüyorum bu arada ilk beşte. Luke Walton'ın değiştirdiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Julius Randle kenardan başlayacak N B A finallerine. Keşke ilk beşte olsaydı ama yapacak bir şey yok. Yiğit'in şut atabilen bir adam olduğunu bildiğimiz için bir tık da olsa rahatız. Yi alley-oop'ü kaldırdı N B A finallerinin ilk hücumunda. Alley-oop smacım kaçtı. Kyrie Irving. Karşısında Justice Young. Staples Center'da yedi yıl sonra N B A finallerini gördüğümüz için harika bir baskı var. En son iki bin on yılında Boston Celtics'e karşı yedinci maça giden bir final görmüştü burada bu taraftar. Şimdi Cleveland'a karşı mücadele ediyor. Kyrie Irving. Şu anda altı yanıyor maçın başında, atışı isabetli değil. Fast break'te direkt üçlükle başlamak istedi maça Kyrie Irving ya da Uncle Drew olarak bilinen Kyrie Irving geride kaldı bir anda ve N B A finallerinin ilk sayısı benim smacımla geliyor. İşte pozisyonun tekrarını izledik. Normalde geçen seneki oyunlarda da şey oluyordu. Kendi evimizde oynuyorken taraftar bir sayı atana kadar oturmaz N B A'de. Böyle bir gelenek vardı bir ara. Kyrie Irving bir anlık beni sersemletti orada ama atışı isabetli değil. Yavaş başladı Kyrie Irving. Brandon Ingram beni gördü ve ikide iki smaçla N B A finallerinde merhaba dedim. Dördüncü sayım oldu bu maçtaki.
J R Smith'le birlikte New York Knicks'ten Cleveland'a geldi. Zaten iyi anlaşan bir ikiliydi ama Iman Shumpert ve J R Smith, özellikle J R Smith bazen Cleveland için çok kilit oyuncular olabiliyorlar ama oyunda Iman Shumpert bambaşka bir seviyede. Kyrie Irving bileklerini yerde bıraktım ve atışım isabetli, yedi bir. Daha iyi bir başlangıç olamazdı sanırım. LeBron James'e post-up oynatacaklar sanırım. Brandon Ingram'a destek olmam lazım derken Kyrie Irving'in atışı isabetli ve dokuz yedi yaptı durumu Kyrie Irving. Bir adım geriye gelmiştim Brandon Ingram'a yardım edeyim diye, çünkü fiziksel olarak LeBron James'le eşleşmesi mümkün değil. Justice Young içeriye kat eden beni alley-oop'le gördü. Neyse ki atışım isabetli. Yalnız bu çok tehlikeliydi. Bu maç her zamankinden daha agresif oynamam lazım. Konferans finallerinde otuz dört nokta altı sayı, dört nokta sekiz rebound, on nokta altı asist ortalamasıyla oynadım. Beklediğimden çok daha yavaş bir maç oynanıyor şu ana kadar. Çünkü LeBron James'in oyunda çok aktif olduğunu göremeyiz. Kyrie Irving yine arkada kaçırdı beni ve bu maçtaki üçüncü smacımı basarak Orange Juice'ı aktifleştirdim. Ee, Kyrie Irving ve Iman Shumpert daha çok şut kullanıyor oyunda, çünkü oyundaki ayarları ona göre ayarlı. LeBron James'in daha çok on dokuz sayı, yedi rebound, dört asist tarzı oynadığını görüyoruz. Kevin Love step back yaptı mı orada, crossover mu yapmaya çalıştı, ne yaptı bilmiyorum ama Mozgov'dan geçit yok. Fast break şansı Kyrie Irving içeride, üstüne gittim ve yeşili yakarak on beş dokuz yaptım durumu. Bu da zor bir şuttu ama şu anda yanıyoruz. Taraftarın let's go yok Orange Juice diye bağırdığını duyuyoruz şu anda. Iman Shumpert araya giriyordu. Şu an Justice Young'ı kontrol ediyorum. İçeriye girip kendime geçip smacı bastım. Bu sene bilmeyenler için ya da bu izlediğiniz ilk videom olabilir N B A finalleri olduğu için ama, e, öyleyse de abone olmayı ve diğer videolara göz atmayı unutmayın diyeyim. Bu sene oyuncuları değiştirebiliyoruz. Zaten seriyi takip edenler biliyordur. Yalnız LeBron James'e o topu indirmedim. Kyrie Irving üçlüyü gönderdi, atışı isabetli değil. LeBron alamayınca Kyrie Irving zorladı orada. İçeriye girdi. Iman Shumpert buyur geç, hoş geldin dedi. Ve fark on sayı. Ben de on yedi sayıdayım. Ama bu maç gerekirse seksen sayı atmaya çalışacağım. Çünkü daha önce sizler de yorum yaptınız. Siz bu takımın, yani sen bu takımın Russell Westbrook'sun dediniz. Yalnız Kyrie de kaçırmaya devam ediyor. O yüzden bu maç tamamen Russell Westbrook gibi oynamaya çalışacağım. İçeriye girdim, faulü aldım ve iki atış kullanacağım. Kyrie Irving'in beşte bir olduğunu görüyoruz. Ben ikide iki atarsam ki büyük ihtimalle atacağım. Çünkü doksan dokuzda atıyorum şu an. on dokuzuncu sayımı bulacağım. Takım yirmi üç sayı attı. Bunun on dokuzu bana ait şu anda.
Geldim.
Presidential pardon.
Oo, oyuna girdiğimde de on beş sayı öndeyiz. Yani demek ki bugün oynamaya gelen tek kişi ben değilim. LeBron James inatla Kyrie Irving'i görmeye çalışınca top kaybıyla başladı ikinci çeyreğe. Kyrie Irving çok uzaktan savundu beni ve içeriye girip sayıyı buldum. İşte benim bu sene bu oyunda en çok eleştirdiğim şeylerden bir tanesi ben bunu yapıyorken LeBron James'in bunu yapmaması. Yani LeBron Brandon Ingram'a karşı fiziksel üstünlüğünü şu an Kevin Love'ın yaptığı gibi kullanmak zorunda. O sayede Cleveland tutunabilir. Kyrie Irving'i durdurduğumuz zaman şu anda ki Cleveland'da ilk karşılaştığımız zaman da ooo! Alley-oop üstüne alley-oop deniyoruz bugün Justice Young'la. Cleveland'da ilk karşılaşmalarımızdan bir tanesinde Iman Shumpert bayağı iyi oynamıştı. Hani LeBron'un böyle hiç çıkıp kırk sayı yedi rebound sekiz asistle oynadığını ben bu sene hatırlamıyorum. Gerek online'da gerek offline'da. Kyrie Irving içeriye girdi bile o yedi beynine Kyrie Irving. Arkadan gelip zamanında Curry'e vurduğu bloğun bir nevi aynısını vurdum Kyrie Irving'e. Yi perdeye geldi. Perdeyi kullanamadım ama Kyrie Irving gerisinde kaldı ve basket faul. İşte az önceki pozisyonun yavaş çekimi. Kyrie Irving'e geriden gelip bloğu vurmak ve ondan sonra topu aldıktan sonra perdeyi kullanıp içeriye girip Kyrie Irving'den faul alıp bir de basket bulmak. Maça gerçekten çok ama çok iyi başladık. Hiç beklediğim gibi bir maç olmuyor şu an. kırk dört yirmi yedi bildiğiniz kolay bir maç oluyor bizim adımıza. Kyrie Irving beni savunmayı unuttuğu için Iman Shumpert yardıma geldi. Justice Young köşede. kırk yedi yirmi yedi yaptı durumu. Fark tam anlamıyla yirmi şu anda.
On the interior, the rebounding has been off the chart.
Daha ilk yarının bitimine yaklaşık altı dakika var ama şunu söylemek gerek. Bu seneki gerçek N B A playofflarında geri dönüşler ard arda oldu. Golden State Portland'a yaptı. Cleveland Indiana'ya yaptı. O yüzden hiçbir şey belli olmaz ama ben yine de işimi garanti altına almaya çalışıyorum.
Already hot coming into the game.
otuzuncu sayım oldu şimdiden.
Is it fair to say
üç sayı öndeyim tek başıma Cleveland'a karşı. Kyrie Irving geçti gitti yanımdan. Belki takılır diye bir anlık durayım dedim öyle ama takılmadı Kyrie Irving. LeBron James'in perdesini kullandı. LeBron geriden savundum içeriye gelir diye LeBron şut kullandı. Burada LeBron'un şut kullanması bile hata ama oyunda dinamik bir playoff ayarı var. Herhalde LeBron James ikinci maçta yardıracaktır diye düşünüyorum. LeBron içeride topu aldı. Brandon Ingram.
Burayı terk et.
team
otuz sayı, bir rebound, üç asistle gidiyorum. Kyrie Irving içeriye girip bir blok daha yedi benden. Blok üstüne blok, smaç üstüne smaç, her şey oluyor şu anda bizim yararımıza. Mozgov içeriye devrildi. Timofey Mozgov. Bu arada ben de ya biliyorsunuz benim bir kedim vardı Randall diye. Yeni bir kedi geldi eve ama minicik böyle dört santim beş santim yok. Instagram'da fotoğrafı var. Ee, onun da adını Mozgov koyduk. Onu da belirteyim dedim. yirmi dokuz elli bir. Yorumları görüyorum ama inanın bana benim bile beklentimin altında bu maç. Ha tabii benim işime gelir ama ben Russell Westbrook'çuluk oynarken biraz abarttım galiba. otuz iki, yirmi dokuz, elli üçü karıştırmıyorum. Ben otuz ikiyim, Cleveland yirmi dokuz şu anda. İkinci yarının başında belki bir seri yakalar Cleveland. Birazdan göreceğiz. Iman Shumpert, Kyrie Irving. Yani Golden State gibi oynarlarsa bak müsaade ediyorum Kyrie Irving'e bunu yapmaları ve ritim bulmaları için. Eğer sürekli üçlük atarlarsa ki bunu yapabilen bir takım Cleveland, belki maça ortak olabilirler ama böyle devam ederse işleri gerçekten çok zor. Kevin Love karşımda. Gel bakalım Kevin Love. Gel bakalım, seni bir düşürürsem var ya hiçbir şey istemem bu seriden artık. yirmi dört saniye bitmek üzere. Kevin Love düşmemekte ısrarlı derken Kevin Love yerleri temizledi Staples Center'da. Atışım isabetli değil. Şutun girmemesi umurumda değil şu anda. Şu adamı şöyle gördüm ya, içim nasıl rahatladı ya. Bu unutulmaz. Aklıma iki bin sekiz finallerinde N B A, e, ya N B A finallerinde Boston Celtics'in bize karşı yaptığı geri dönüş geldi. Bir sinirlerim bozuldu bir anlık. Cleveland bu maç oynamaya gelmemiş anlaşılan. Alley-oop üstüne alley-oop'e devam. Fark çok olsa bir on beşe düşüyor ama genellikle of of. Eğer o smaç bir girseydi ama onun yerine üçlük daha çok işimize yaradı. Kendimden önce takımı düşünmem lazım ki takım da çok iyi. altmış sekiz kırk yedi. Son dört dakikada savunma temposunu biraz düşürdüğümüz için on dörde beşlik bir seri yakalamış Cleveland. Ona rağmen şu anda fark on yedi sayı. İyi. Kyrie Irving nereye gitti bilmiyorum. Gerçekten ama gerçekten bilmiyorum. Cleveland sezonda karşılaştığımızda böyle oynayan bir takım değildi. Şu anda N B A finallerinde resmen deplasmana maçı hediye etmeye gelmiş gibiler. Kevin Love karşısında iyi double team'e gittim ama işe yaramadı. Kyrie Irving el üstü atışı isabetli değil. Şut tercihleri bile o kadar kötü ki şu anda Cleveland'ın. İçeriye girdim. Basket faul. Oyun da bizden yana ha şu anda. Bu normalde girmesi gerçekten çok zor bir animasyon ama basket faulü alarak atışımı da attım. Fark gittikçe açılıyor. Hazır bu kadar öndeyiz. Ben de hem gerçek N B A'den bahsedeyim biraz hem de set falan oynayalım. Çünkü artık normal bir şekilde oynamaya devam etmemizin hiçbir anlamı yok. D'Angelo Russell Beşinci alley-oop'umu bitirmişim bu maçtaki. Bu benim için bir ilk.
Yeah, that's taking the direct approach. He didn't shy away from the size mismatch at all.
İlk defa bir maçta bu kadar alley-oop yapıyorum. Bu da N B A finallerinin ilk maçına denk geldi.
Just took it right to him.
O da ayrı bir ironi.
It's stolen by Daniel.
Kevin Love verdi aldı orada topu.
And another miss by Cleveland.
Ama Cleveland hala LeBron'u kullanmamaya, hala hiçbir şey yapamamaya ve hala yerlerde kalmaya devam ediyor.
That's an outstanding effort there. Everyone knows he can shoot from that distance, and the team did a terrific job making it difficult.
İçeriye girdim.
So he gets the whistle.
J R Smith faul yapan isim.
Contact on the way up and two shots coming up. Leading by twenty-three.
Bazı arkadaşlar sevmiyor bunu ama ben seviyorum. Hani sonuçta biraz da my career olduğunu unutmamak lazım.
The kick out to Young.
O yüzden elimden geldiğince sayı atacağım.
The Lakers rebound. He hangs in there and cashes in on the second chance points.
Hücum reboundlarını falan da toplamaya başladım.
They're finding lanes to the hoop now with consistency.
Belli Cleveland bu maç vazgeçmeye gelmiş. seksen üç elli sekiz.
Five buckets in a row from the paint. And a foul called on the shot.
Basket faul olmadı D'Angelo Russell faul yapan isim.
Got him on the way up that time.
Tek amacım elli altmış sayı barajını geçmek şu anda. altmış belki belki olabilir ama elliyi birazdan geçecek gibiyim.
Young in the corner from beyond the arc, and again with the triple.
Justice Young köşede bomboş üçlüyü gönderdi ve yüzüncü sayımız yüz altmış altı taraftara bu maçta taco dağıtabiliriz belki. Justice Young da kötü oynuyor ha.
Some tough for him.
Double double da yapabilirim ki üç buçuk dakikada iki asist de o double teamler başladı.
Channing Frye's checked in for the Cavaliers.
Çok rahat yaparım diye düşünüyorum.
Jefferson comes in for Jones.
Denver Levens altıncı alley-oop oldu ve elli birinci sayım.
The shooting has been phenomenal. Obviously, a big reason they're winning this game.
Hiç N B A finali havası yok şu anda. Bayağıdır sessizim.
Douglas with the steal.
Taraftarlar da sessizleşmeye başladı artık maç bu duruma gelince. Douglas üçlükten atışı isabetli değil.
one thirty-nine left in the fourth quarter of this one.
Beynine yedi bile o orada. Köşeden alır almaz illa atacağım dedi ve sözünü tuttu.
This one for three. Another three for Cleveland.
yüz yedi yetmiş dört. Bak bu sevinme animasyonuna girdiği zaman böyle bir saçmalık var oyunda.
That's how they're going to
Koşup koşup smaç vurabilirsiniz.
game one in the record books.
Kendi rakibiniz sayı attığı zaman.
Exactly how they wanted to kick off this series against a tremendous opponent.
yüz dokuz yetmiş dört, elli üç sayı, on asist, üç blok, üç reboundla oynuyorum.
Big win for the Lakers. As one-sided as it gets today, you know, there were some dominant moments in about every facet of this game for that team.
Chris Andersen, McRae köşede üçlüyü gönderdi, atışı isabetli değil. Triple double'a gidebilirdim aslında bu maç ama onun yerine altmışlı sayılara doğru gitmeyi tercih ediyorum.
What didn't go right for them? Uh, game planning by the coaches, execution by the players, everything was...
yüz on bir yetmiş dört.
And stolen by Levin.
İkidir top kaybı yapıyorum, onlar da yapıyor. Ben hani en azından maçın sonuna koyulacak güzel bir hareket peşindeyim.
There's forty-five seconds left in the fourth.
Douglas karşımda, bileklerini kırmaya çalışıyorken sonunda kırdım içeriye. Oo! Huhu! Olan Douglas'a oldu gibi görünüyor burada. Bilekleri bir kırdık ama <laughs> yani Andersen de bir santim önde olsa yılın posteri diyebiliriz. Basket faulde olurmuş hatta, şuna baksanıza ya.
The three.
Artık sadece istatistiği değiştirecek sayılar atılıyor.
The Lakers with the rebound.
Kişisel istatistiğe yarayacak şutlar kullanılıyor.
Here's the kid.
İçeriye girdim, basket faulü olmadı.
So the whistle blows on the shot and two free throws for the Kaiser play
Tony Douglas faulü yapan isim, iki atış kullanacağım. Kobe'nin son kariyer maçı aklıma geldi ama şu anda M V P sesleriyle baş başa bırakıyorum sizleri.
Both free throws good from the kid.
Belki altmış olur diye fırlattım ama yakınından bile geçmedi ve böylelikle N B A finallerinin ilk maçını hiç beklemediğim kadar kolay bir şekilde kazanıyoruz.
Here's the kid. It's off. And so it's the Lakers taking care of business here. A pretty good feeling right now for them to be out in front like this in the series. You look at it, momentum is so, so critical.
elli dokuz sayı, on asist, dört rebound, üç blokla bin dört yüz, bin dört yüz altı V C alarak artık konuşamadım ya.
And, and you know they'll want to ride this wave into game two. It's time now to go courtside as we send you over to David Aldridge from the sideline.
Gerçekten en az sizin kadar ben de şaşırdım bu kadar kolay olduğuna.
David, take it away. You know, it means so much to win that game one.
Böylelikle bu bölümün de sonuna gelelim.
And he was the one who went out and got it for him.
Maçın adamı seçiliyorum. Yaptığım hareketleri izliyorken ben de videonun kapanışını yapayım.
I know when he woke up after he ate breakfast, he said, this game is mine tonight.
Videonun ve serinin devamı için beğen tuşuna smaç basmayı, üçlük atmayı ya da turnike ne atıyorsanız
Now you got a huge mental edge to because he looks unstoppable.
He just put on a clinic.
yorumda belirtin artık.
That's the kind that makes you want to just take notes.
Ben de yavaştan kaçayım.
Like grab your pad, make notes, because you're never gonna see something like this again, possibly.
Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.
Combining an elite skill set with an attack first mindset. Wow.